Sevgili hanımlar, kıymetli çiftlerimiz, bugün sizler için çok çok önemli olan, özellikle de genital kanserleri tarama açısından bize en erken ipucu veren testlerden bahsedeceğiz. H P V testi, smear testi. Haydi bakalım neden bu kadar önemli, ayrıntıları konuşalım. Sevgili hanımlar, genital kadın kanserleri her geçen gün daha genç yaşlara, daha alt yaşlara iniyor. Özellikle de serviks kanseri, rahim ağzı kanseri on altı on yedi yaşlarda bile üzgünüm ki görülebiliyor. Cinsel hayat başladığı anda, aktif bir cinsel hayat, cinsel paylaşım ortaya çıktığı andan itibaren cinsel yolla bulaşan hastalıklara da kadınlarda, erkeklerde açık hale geliyor. Erkeklerde de genital kanserler çok artıyor ama biz bugün erkek genital kanserlerinden değil, kadın genital kanserlerinden bahsedeceğiz. Önce servikal simir ya da vajinal simir testinden bahsedelim. Bu test için penis vajinal birlikteliğin olması gerekir. Çünkü iç kısma spekulum dediğimiz bir aletle giriyoruz vajinaya ve şu şekilde bir fırça çubuğumuzla içeriye girdikten sonra şu serviks bölgesinden sürüntü alıyoruz ve o sürüntüyü lama yayarak patolojiye gönderiyoruz. Bu test bizim ne işimize yarıyor? Rahim ağzında kanserojen bir hücre var mı? Kanser yoksa bile kansere yol açabilecek hücreler var mı? Kanser öncüsü hastalıklar var mı? Hani bazen biz simir testi yapıyoruz, sonuçları sizle paylaşıyoruz. Bazen de siz yaptırmış sonuçlarınızla bizlere başvuruyorsunuz. Ne görüyoruz? Biz sonuçlarda bir bakıyoruz. High S I L, low S I L, C I N bir, C I N iki, askus ya da işte orada displazik, metaplazik hücreler var ya da inflamasyon var sadece. Siz diyorsunuz ki hocam bu nedir? İşte bu sonuçların bir kısmı tamamıyla iyi huylu bir inflamasyon mikroptan bahsederken bir kısmı ise kanser öncesi hastalıktan bahsedip biz hekimleri uyarıyor. Biz de sizleri bilgilendiriyoruz. Ne tür bir cerrahi işlem yapılacak, size neler gerekiyor, ayrıntılı bir bilgilendirmesini yapıyoruz. İşte simir testi dediğimizde aklımıza bir patoloji testi gelmeli. Patoloji testi dediğimizde aklımıza kanser tarama testi, biyopsiler, sitolojik incelemeler, sürüntü materyalleri, sıvıların incelenmesi aklımıza gelmeli. Peki diğer önemli testimiz ne? Diğer önemli testimiz ise H P V D N A testi dediğimiz özel bir sıvının içerisine aldığımız vajinal, servikal Materyalin, sıvının konması. Peki bunu nasıl alıyoruz? Bunu cinsel hayatı olmayan bekar kızlarımızda vulvanın şu dış kısmındaki sürüntü ya da akıntılardan incelemeye çalışıyoruz. Keza mikrobik kültür dediğimiz şu şekilde pamuklu çubukları sürerek de incelemeye, test almaya çalışıyoruz, gönderiyoruz. Şimdi simir testini anlattık. Gelelim H P V D N A testine. Biz iki şekilde de vulvadan da serviksten de aldık ve şu şekilde sıvıya koyduk. Bazen bir hafta, bazen üç hafta arasında bize sonuç rapor edildi. Peki bize nasıl bir sonuç gelir? H P V D N A testi nedir? H P V D N A testi adı üstünde H P V bir D N A virüsü olup bu D N A'nın hangi D N A olduğunu, yani on altı mı, on sekiz mi, on bir mi, dokuz mu, otuz üç, kırk beş, işte kırk sekiz, elli dokuz, yüz elliden fazla H P V virüs tipi var. Siz bu virüsün hangisini taşıyorsunuz? Bunu ortaya koyuyoruz. Peki bu önemli mi doktor hanım? Ben H P V taşıyıcısıyım, ne fark eder diye sorabilirsiniz. Çok şey fark eder. Çünkü bütün H P V tipleri kanser yapmıyor. Bütün H P V tipleri sihir yapmıyor. Bazı H P V tipleri sadece sizin bedeninize bir istenmeyen misafir gibi gelip bir akıntı yapıyor. Bir takım tedavilerle, probiyotiklerle, sizin ek vitamin, mineral desteğinizle, vajinal bakım, işte birçok bitkisel ürünler, şu an tek tek saymak istemiyorum, kullanımıyla petleri değiştirerek o istenmeyen misafirleri gönderiyoruz. Hani def ediyoruz denir ya, def ediyoruz ve sizi negatifleştiriyoruz. Peki sihir yapanlar, işte özellikle bazı tipler, vücudumuzda sihir yapan tipler, işte dokuz, on bir ve az rastlanan tipler ne yapıyor? Genital bölgede sihir yapıyor. Salgılar elinize değmişse sihir yapıyor. Oral sekste, gırtlakta, ağızda sihir yapabiliyor. Dilde, dudakta vesaire sihirlere rastlanabiliyor. Kadınları sayıyorum tabii ki ben. Aynı benzerlerini erkek için de düşünebilirsiniz. Ama biz bu kadar taramaya neden uğraşıyoruz? Kadınlarımız çok genç yaşta yakalanıyor bu virüse ve bu virüste yüzde yüz kanser etkeni olduğu ispatlandığı için tıpta biz kanser riski için kadınlarımızı tarıyoruz ve varsa H P V mutlaka tipini öğreniyoruz. on altı, on sekiz, otuz üç, kırk üç, kırk beş, elli sekiz kanserojen olan tipleri siz taşıyorsunuz dediğimizde takip değişiyor. Simire daha sık bakıyoruz. İşte probiyotiğini, immün sistem desteğini arttırıyoruz. Stresten uzak, işte bütün vitamin, mineral, iyotundan selenyumuna, İşte D vitamini, B on iki, folik asit hepsini tarıyoruz. Eksikleri tamamlıyoruz. Vajinal bakım destekleri veriyoruz. Florayı güçlendiriyoruz. Asidik hale getiriyoruz. Kişiyi güçlendiriyoruz, destekliyoruz ki vücut bunları çoğaltmasın, üretmesin, mücadele etmesi kolay olsun. Servikal bölgede bir erozyona, ardından ilerleyerek bir kansere yol açmasın. Yani siz kanserojen olan bir on altıyı on sekizi aldınız diye hemen kanser olacaksınız diye bir şey yok. Ama bu bize ne fayda sağlıyor? Sizden haberimiz oluyor. Siz de bu virüsten haberdar olduğunuzda belli aralıklarla bir yıl, üç yıl bizim size verdiğimiz sürelere göre, belirtilere göre kontrole geliyorsunuz. Simir testinizi tekrarlıyorsunuz. iki üç yıla bir D N A testinizi tekrarlıyorsunuz ve yaşam boyu bu taşıyıcılığın size zarar vermemesini temin edebiliyorsunuz. İşte bu çok önemli. Çünkü bazen şey diyor kadınlar, ya korkunun, biz diyoruz ki ecele faydası yok. Hocam ben çok korkuyorum. İstemediğim bir neticeyle ya karşılaşırsam, ya hocam bana kötü bir şey derseniz, ya ameliyat gerekirse, ya kansersem, çok panik oluyor kadınlarımız. Ama biz bunları panik olun diye anlatmıyoruz. Biz bunları sizin sevdiğimiz ve korumak istediğimiz için anlatıyoruz. Özellikle ne demek yani on yedi, on sekiz, yirmi yaşlarda kanser olunması? Halbuki bunun simir testi var, bunun H P V D N A testi var. Biz bunları çok erken yakalar isek belki sizin doğurganlığınızı da kurtaracağız. Rahmi almayacağız, yumurtalığı almayacağız. Sadece bir konizasyonla, küçücük bir cerrahi işlemle sizin üreme sağlığınızı da koruyacağız. Doğurganlığınızı da kaybetmeyeceksiniz. Ama siz gelmeyip ta dördüncü evre her yere yayıldıktan sonra gelirseniz o zaman tüm rahim yumurtalıklar genç yaşta alınır ve beraberinde radyoterapi, kemoterapi gibi ek tedaviler gerekir. Bunlar da vajinada yapışıklıklara yol açar, kuruluğa bezleri öldürür ve sizin cinsel hayatınızı da imkansız hale getirebilir. Onun için her zaman ne diyoruz? Muayeneden korkmayacağız. Doktorlarımızı seveceğiz. Çünkü biz doktorlar sizler için varız. Bu bilgiler koruyucu hekimlik ve toplumsal farkındalık için çekiliyor. Zaman ayırıyoruz, emek veriyoruz, düzenlemesi, yüklenmesi, birçok kişi size bu bilgiler ulaşıncaya kadar emek veriyor. O yüzden bu bilgilerin gayesi kızlarımızı, kadınlarımızı erken teşhis yönünde bilinçlendirmek, tedbirli hareket etmek ve mutlaka muayeneye giderek testleri yaptırmak gerektiği konusunda tekrar tekrar uyarma gayesi taşıyor. Servikal simir ve H P V D N A testi çok karıştırılıyordu. Biz bugün bu videomuzda ikisinin farkını size anlattık. İkisinin de gerekliliğini size öğrettik ve bundan sonraki hayatınızda da H P V'den korunmanız, sağlıklı yaşamanız ve kendinizi güçlendirmeniz, özellikle bağışıklığınıza yatırım yapmanız ve mutlulukla hayata pozitif bakarak yaşamanız çok çok önemli. Umarım videom hepiniz için çok çok faydalı olmuştur.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmaz iseniz algoritmanın bizim emeklerimizi de boşa çıkartmadığını ve çok daha geniş kitlelere ulaştığımızı görerek mutlu olacağız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu yaşayın.